Tek tek tek. Oy.
Bekle böyle yapayım sen göremiyorsun.
Tek tek tek. Tek. Good. Bana bak. Kır. Bana bak. Aferin sana, bana bak. <laughs> Böyle yap. Geschafft. Yavaş karıştır kız. Karıştır. Buraya da bak ara sıra kız. <laughs> Hem yoğur. Ne yapıyorsun sen?
Plätzchen.
Türkçesi ne? Kurabiye.
Kurabiye.
Karıştır bakalım hadi. Yoruldun mu?
Hayır.
<laughs> Ne oldu?
Elim acıyor.
Yoruldun mu?
Evet.
Yorulmuş olabilir misin Berfu?
Evet. Böyle tık.
Bitirdin mi? Hamurunu.
Evet.
Bakayım. Oo, çok güzel görünüyor.
Yapışmıyor bak.
Evet. Yapışmıyorsa kıvamı olmuştur değil mi?
Evet. Annem yaptı yoğurdunu. Ben de elimi yıkamıştım.
Evet. Çünkü yorulmuştun.
Çünkü ben yapamadım.
<laughs> Yorulmuştun.
Elim küçüktü.
Elleri küçük, yerim o ellerini.
Ve yanlış yapmış. Onu çok yapmamış.
Evet.
Tamam. Açılması lazım.
Evet.
Sonra bunu içine koyacağız. Top yapacağız değil mi? Yani şöyle bir şey yapacağız.
Evet. Ne yapacaksın? Yıldız var, ayıcık var.
Tek tek yapacağım ben.
Tamam.
Ben bu küçük çok tatlı şeyden başlayacağım. Hop.
Oraya.
Şöyle. Çok tatlı.
Oy.
Bunları koyayım kenara. Şimdi buna başlayalım. Bunu da yapıyorum. Hop. Doğumu da.
Ya.
Hop.
İyice bastırdın mı?
Evet.
Çek elini bakayım. Wow, ablanın adı yazıyor orada. Diğerinden de yap. Önce hier, burada.
Bekle.
Bakalım.
Tamam.
Hı hı.
Tamam.
Ortasını iyi bastır. İsim olduğu yer. Evet. Tamam, çıkar bakalım. Çok merak ettim.
Çok güzel.
Bakayım.
Bir yeşiller göründü.
Wow, Berfu.
Burada da benim ama kapı oldu.
Göster. Çok güzel olmuş ya.
Şurayı açar mısın anneciğim?
Açarım. Ein Moment. Ay.
Aa,
Dikkat. <laughs> Kapat, kapat, kapat. Kapat. So. Şimdi bekleyeceğiz.
bu?
Açık orası.
Ay. Bekle be. Bu. Bunu istemiyorum ben. Şunu yapmak istiyorum.
Yap bakalım hadi. Glitzer. Silberner Glitzer machst du. Bence o kadar yeter değil mi?
Başka bir şeye de.
Öbür başkasını da yap. Teddy bear'ya.
Başka da şunu yap.
Çiçeğe yapabilirsin. Çiçekte de güzel görünür bence.
Çiçeğe başka bir şey yapacaktım. Şu yazıya bakayım mı?
Kenarlarına yapabilirsin yazısı silinmesin diye. Görünsün diye. <laughs> Göz mü yaptın?
Evet.
Yum, yum, yum.
Sen işini bırakıp da onları mı yemeye başladın? Senin daha kurabiyelerin bitmemiş. Burada kurabiyelerin var.
Çünkü bir tane daha yaptım. Onlar pişsin.
Tamam.
Onun üstüne yaparsam o zaman yapışır.
Okey. Bitirdim. Bitirdin mi?
Evet.
Çok güzel görünüyorlar. ABC hast du auch gemacht?
Bak bu ne yaptım.
Wow.
Çok güzel oldu değil mi?
Hı.
He, bunu da avga avga yaptım. <laughs>
Çok güzel olmuş.
Annem de bunu yaptı.
Ben çok komik yapmışım. <laughs>
Hayır, biraz menşe benzedi ama.
Sen, ya işte senin kadar yapamamışım ama.
Evet.
Bye bye.
Bye bye.